Taksim çarpması Minecraft Hunger Games serimizin kaçıncı bölümü bilmediğim bölümündeyiz arkadaşlar. Evet gençler, şu an ilk onlar başlayacak. Sonra biz başlayacağız arkadaşlar. Şimdi chestler bize şimdi doğru gözükecek. Aslında arkadaşlar onlar onları aldı ama biz daha gelince arkadaşlar oyunda az önce bir bug oldu. Ondan dolayı herkes birbirine geldi. Neyse arkadaşlar, biz hemen vurmaya emrimizi alalım. Şu arkadaşı çat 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 yapalım. Aa, vuruluyor mu? Çocuk. Ha, onların şu an geldi aslında. Tamam. Tamam. Oo, şu. Sen onu öldürme. Yine ben öldüreceğim çocuk. Hastasıyız bu. Gençler biz onda biri yoktu. Ulak ulak. Bak. Hacı bak, hacı bak. Ayıp ediyorsun bak, ayıp ediyor ama gençler. Şimdi ben onu öldürürsem yani ben senin eşyalarını alacağım kardeşim, gel buraya. Şu an yani gençler bana günah işliyor. Aha, fall damage aldıracak. Anan. Koççu teknikler bize yaramaz yalnız. Orada gençler onun şu an 3 kalbimin ne kalbi var ya da 2 kalp. Bilemedim, bir kalbi falan var arkadaşım. Şu an gençler. Ah! Çakal. Tabi oradan geleceğimi anladı, oraya gidiyor. Oradan geleceğim. Mal. Böyle gençler yani arkadaşlar mal demeyeceğim size. Bu arada abi tutundum. O kılıç. O kılıç varmış bana. Çok sevindim şimdi. Aşık oldum kim attıysa. Ayol sen ne yapıyorsun sen burada? Oha. Lag. Bu adam şu an lag girdi server'a. Evet, şu an lag var aslında, ben ona vuruyormuşum. Baba baba şunu hemen. Hacı hastasıyız. Gençler şu an lag oluyor. Siz de görebiliyorsunuz. Görüyorsunuz. Yani şu an efsane bir lag var. Lag patlaması. Of, vurdum. Vurdum ve aldım. GG ten gençler. Full Iron Setiz. Şu an ben kendim Full Iron Set demek istiyorum.
Çünkü gençler yani bir ayakkabımız eksik. Hadi gel bakayım sen buraya. Sana ooo Garbarius gel bakayım sen. Gençler diğer el beni kestiren bu arkadaş vardı. Onun yüzünden video çıkmadı gençler. Almış elmas balta yerine. Herkese vuruyordu. Ben de dedim kardeşim bak seninle ödeşeceğiz. Ve kardeşim eğer abone olmadıysan abone ol, izliyorsan bu videoyu. Bak videoda çıkarttım senin koçum. Bir de az önce bir ses duydum şuradan. Arkadaşlar benim sesler çok açık. Garbar. Ya abi. Abi iki vurdum adam öldü ya. Gençler vallahi hack değilim bakın. Bazılarınız şimdi diyecek lan hack, ben de hackle vurmayı bilirim diyeceksin. Vallahi kaçmadım. Bu sefer gençler hack açtıysam Kur'an gözüm görsün. Bakın çok büyük laf ettim. Zaten genelde şurada ghost hack yazar yani şurada şöyle. Şurada şurada siz göremiyorsunuz tabi. Anam. Üstü üstü. Kim vuruyor oğlum? Gençler şu an bir hack var. Uçuyor mu? Havadan ok mu atıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ha, bu mu? Ha, eğiliyormuş bücür seni. Bücür seni. Abi kılıç oldu. Fuck the bitch. Gençler bakın. Burada ben adam sıkıştırmayı her gün izlemiştim kardeşim. O yüzden yani beni burada sıkıştırman imkansız. Neden arkadaşlar ben burada hep yani ben buraya bu rotada hep oynadığım için ben bu rotada kıstırılamıyorum. Bakın mesela adam oradan geliyor, o adam oradan geliyor. Ya, tamam gelsinler diyorum. Ben başka yoldan hemen kaçarım yani arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Bakın bazı arkadaşlar bilmiyordur. Arkadaşlar ben yancıyım, bak bak bak. Gençler eğilmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar beni burada kıstırırsam büyük ihtimalle canımız da az. Şu an gelse gençler beni alabilecek durumda değil. Yani alabilecek durumda da ben değil diyeceğim. Bir tane pastam olsa var ya. Oo, biz o arkadaşı alabiliriz. Bakın. Şu an gençler Ajan X oynuyoruz. Yani ben ek varsa benzettim bunu bir. Sürpriz! Lan motherfucker. <laughs> Abi ben bunu atarım, bana ne? Kaybetsem de ben bunu atacağım. Kazanacağım. O bir iki tane elmas. Dur. Motherfucker.
Elmas da nereye gitti? Ve gençler üstümü giydim az önce. Neyse yine gitti ama. Diamond fucker. Oo. Oo. Büyük kapışma. Büyük kapışma. Pro Emir mi yoksa hack olan bu arkadaş mı? Bence hack bu. Aman abi. Hacklere benim gözüm yok kardeşim. Ben yine hack olsam da alırım seni. Bak gençler 3 kalple adam kovalarken ben. Hop. Aha vurdum. GG ten yalnız ama o adam bir de GG ten yapabilecek durumda. Aha geldi. Uzak dur lan. Gençler şu an efsane proluk yapıyorum. Hadi gel buraya. Aman abi. Kaç kalple kaç kalple kaç adamı nasıl kesiyoruz gençler. Şimdi bakın ben buna ekstra like istiyorum. Aksiyon yazacağım oğlum ben bunu. Yalnız gençler adamlar birazcık beni kıstırsa aynı anda gelseler belki alamayacaktım orada. Çünkü o arkadaş çok kıstı. Vurdum. Yok abi oraya gidemem. Oraya gidersem gençler ben öleceğim. Şu an kalbim az çünkü. Ya bir yerde saklanmam gerekiyor. Yani aslında kekim var mı? Kek de yok ki. Elmas. O kekim var. Tamam. Korkum yok o zaman kaynağınızdan çocuk. Ben koydum gençler pastamı da kekimi de oraya. Kardeşim ben canımı fullledim. Gel bakayım sen buraya şimdi. Gençler o adamı da alsaydık orada ki bu arkadaş mı almış? Yok bu. GG sensin oğlum sen benim. Sen benim için GG'sin. Gençler hadi hadi. Adam çok iyi kaçıyor yalnız. Ama bu rotaları benden iyi bilemezsin kardeşim. Ben burada her gün oynuyorum. Neyse onu bırakalım, o GG'den zaten. Onu ben değişmemiş oldum. Kaç kişi kalmışız? O iki kişi. Ana ona biz kalmışız. Tamam deathmatch'te görüşürüz zaten o arkadaşla da. Kardeşim ne oluyor lan? Ne oluyor? Acı, acı biz bunda tek mi kaldık? Aha. Ve GG arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar durun. Hemen şuraya bir gideyim. Şu F5 ile. Evet arkadaşlar videoyu izlediyseniz beğen butonuna basarak beğenebilirsiniz. Abone olmadıysanız abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Arkadaşlar bugün bu video 10'da atılacak herhalde. Ondan özür dilerim. Neyse arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Ve görüşürüz.